Bakalım. O zaman sana kolay gelsin.
İnşallah bu da olacaktır yani.
Bak Özge şu anda orada bir mücadelede. Bence biz Özge'ye gidelim.
Teşekkür ederim.
Özge'nin mücadelesine. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bugün içi dolgulu kek yapacağız. Dün eve gittim. Bütün gece rüyamda <laughs> kek yaptım. Canım annem, onu da gördüm rüyamda. Beraber kek yapıyorduk. Ee, sanırım bana yardım olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, yani bir türlü içine ne doldursam, işte içi sürprizli pasta gibi birinci olabilecek miyim ee, soruları arasında rüyamda bir şey gördüm ve onu yapmaya karar verdim.
Özge bugün Fransız klasiği olan kahveli opera pastası yapacak.
Biz geldik ama hadi buyurun.
Oraya gidelim istersen. Orada çalışıyoruz.
Özge geldik evde yoktun.
Hangisini alta koyayım?
Geldik evde yoktun. Yan tezgaha kaçmışsın.
<laughs> Ben çok geniş kullanıyorum ya.
Vallahi bir mutfak vermişiz sana. Kullan kullan.
Şura arkadaşının tezgahını da kullanıyorsun,
Rahat rahat.
Evet.
öyle mi?
Şura tezgahını sana mı emanet etti?
Evet. <laughs> Bu en alt katım olacak.
Neyin en alt katı olacak?
Ee, opera kekimin üç katlı olacak.
He.
Bu en alt katı olacak.
Of, opera kek var ya. Yani
Sever misiniz?
Opera kek kahveli mi olacak?
Evet.
pencereden mi atlarsın, opera kek mi yaparsın yani? Zor iştir. Kenarlarını tıraşlayacak mısın?
Kenarlarını aslında şöyle azıcık alayım yani şekli güzel olsun.
Bence al. Değil mi?
Öbür türlü yemidik yemidik olmasın.
Ama bence şöyle yap. Ee, en küçük parçanı referans alacak şekilde tıraşla.
Doğru diyorsunuz, muhtemelen şunu alacağım.
Ki şimdi bunu referans alacak şekilde yaparsın. Sonra öbürü, doğru mu?
O büyük.
Çok doğru tabii ki. Peki e, kahveyi nerede ne zaman katacaksın iş, işin içine?
Ee, kahveyi şöyle katacağım. Ee, buttercream'imin içine birazcık espresso koyacağım. Çok az. Bir de e, ıslatırken, ıslatırken koyacağım.
Neyi ıslatırken?
Keklerimi ıslatacağım.
Ama ıslatmadın.
Yok, bu tabanı için en altına çevireceğim. Bunu akmasın diye kahvelerim. Altına böyle şey gibi koruma kalkanı olsun diye böyle bir şey yapıyorum.
Tamam, ben de tuzak tuzak soruları soruyorum.
<laughs>
Çünkü e, bol kahveli ve şekerli bir likit ile e, keklerini ıslatmayacaksın diye korktum.
Evet.
Aksi takdirde bu bir opera pastası olamazdı.
Yok.
Paris'teki opera binasının açılışı şerefine icat edilmiş bir kahveli opera pastasını Özge e, Ver Fırına şerefine burada, kapanış
Da yapılan diye.
Evet, final haftasına yakınız.
şerefine, final haftasına
Final haftasına. Zor bir pastadır ama.
çok, çok
Değil mi? Gerçekten zor bir pastadır yani.
<laughs> Kekim nasıl sizce?
Kekini iyi ellerinden öper.
Çok kabartmaya çalıştım. Geçen sefer çok büyük bir aksilik yaşamıştım şeyde. Çok fazla çırpmıştım çünkü ben unuttum mikserde. Sonradan aklıma geldi. O dön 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 dön.
sertleşti diye.
Ya.
Bütün havası gitti, sıkıştı, mahvoldu.
Evet. Şimdi opera e, pastasında kekin olabildiğince ince, az kabarmış ve ıslaklığını kahveden alması gerekiyor.
İnce.
Ee, bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Çok lezzetli bir pasta yalnız.
Ya aslında evet, aslında çok ben mesela Özge'nin Bugün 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 herkese karşı bir fazlaca sevgi doluyum. Ee, her gittiğim her gittiğim standta yardım etmeye çalışıyorum.
Her zaman öylesin ki Arda sen.
Bugün Özge'nin pastasını e, yani sürprizli kekini daha doğrusu aslında bir opera kek olmuş mu olmamış mıdan ziyade kendi içinde bir kekmiş gibi düşünmeye çalışacağım ben en azından.
Evet.
Ama e, verdiğin tiyoları da hiçbir zaman göz ardı etmeyeceğim. Yani ne olması gerekiyor. Mesela ben şu anda sana satır arasında iki tane çok küçük tiyo verdi. Sen duymadın onları.
Boyut. Duydum boyut.
Duymuştur.
Boyutu küçüğü referans alacağım.
Başka?
Ben değil, o Emel'in verdikleri kahveler, şekerler.
Emel Hanım, e, tamam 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 onlar hazır. Onlar her şey hazır.
Ha, ha.
Tam söylediğiniz gibi yapmaya çalışıyorum.
Hmm.
Zaten
Islak olsun, biz mutluyuz.
Islak olsun bizim olsun.
tamamdır. Ben bunu buzluğa gönderiyorum.
Tamam.
Sertleşsin diye.
Her açıdan sürprizliydi. Tekrar tekrar yemek arzusu uyandırıyordu.
Emel'le birbirimizle yetiştik neredeyse yemek için. Öğrendiklerini çok iyi uygulamış tarifinde. Acayip güzel bir kıvam yakalamıştı.
Hiç soru işareti bırakmayacak şekilde birincilik koltuğuna oturdu.
Tugay bugün elma dolgulu kek yapacak.
En çok bu stantı merak ediyorum. Çünkü şöyle bir hisse kapılıyorum.
Neden?
Ee, Tugay bize içi elma tatlısı dolgulu kek yapacakmış gibi bir hissim var.
Aa, ne kadar altıncı hissin gelişmiş senin Arda.
Ee,
Mutlaka öyledir sen öyle diyorsan.
yok attım ben, öyle mi?
Ya tam olarak değil.
Heh, nasıl yarım olarak?
<laughs> Ee, elmaları soydum.
Yarım olarak.
E, içini güzelce
Başucuna koy.
Başucuna.
<laughs> e, içini güzelce oydum.
İçini oydun.
Kelepçe kalıbına beş tanesini dizdim. Daha sonra kek, e, kek hamurumu hazırlayıp içleri haricinde dışına döktüm. E, pişirmeye bıraktım. Daha sonra şimdi yapacağım kremayı elmaların içine dolduracağım.
Peki elmaların üstüne kek hamurunu döktün.
Kek nerede?
Yok.
Ya?
Yanlarına hani içleri boş havuz kaldı elmaların.
Ha.
Ha. Ama ben gördüm. Hamuru dökmeden önce de elmalar bir fırına girdi çıktı, bir şeyler oldu.
E, unladım da şey yapmasın diye.
Ki yani şey mi yapmayı heves ettin sen? Elmalar hafif pişerken hamur büyüsün onun içine alsın mı dedin? Yoksa böyle ne, ne dedin? Ne dedin? Ne yaptın?
<laughs>
Yarıya kadar mı doldurdun?
Yarıya kadar hep- hepsini doldurmadım. Yani şiştiği zaman inşallah elmalarla aynı boyutta olacak.
Ha. Diyorsun.
Vay.
Yani.
Bu kimin tarifi?
E, bu e, Google amcanın <laughs>
Ha, oğlum bir gün de kendi tarifinle gel de ki biz yıllardır onu yapıyoruz.
benim tarifim. <laughs> Yıllardır yaptım.
E ablan yazmış yine.
Ablam yazdı yine.
Ha. Ablan galiba işi gücü bıraktı.
Sekreteri var.
Her gün her gün sana tarif araştırıyor ha.
<laughs> Her akşam işten gelip <laughs> her akşam bir saat mesaisi var ya.
Vallahi.
Aa canım ayol ya.
<laughs>
Bir de sosyal medyada nasıl bir destek ve ee,
Bulur.
Hayran kitlesi mi var Tugay'ın?
Hay şey yapıyor, Nilgün ne yapıyordu orada? Totem.
Totem he.
Evet, sosyal bir de e, sosyal medyada muazzam bir destek ve hayran kitlesi var. Kendi de biliyordur. Totemler, dualar, bu son haftaya girildiğinde müthiş bir destek var.
Aa. Fakat şey de güzel fikirmiş.
Evet, seni çok teşekkür ederim.
Bak sevdim şimdi. Böyle kekin içine elma tatlısı gibi böyle az şekerle elmayı böyle uzun pişirip, yok uzun pişirip böyle bütün halinde ondan sonra çıkartıp soğutup e, kek harcının içerisine onu böyle döküp hepsini beraber pişirmek.
Rendeleyip. Hı hı.
Ya da böyle ocakta elmaları yüzünü koyup şey gibi o upside down alt üst kekler gibi yapıp böyle üstüne kek yapıp ondan sonra fırında pişirmek falan, böyle fanteziye girebilirsin istediğin kadar.
Karamel.
Arda, yanılıyorum herhalde.
Şu an
Hiç tarçın okuyamıyorum ben bu kağıtta.
ben e, isteyecektim şimdi. Krema soğuduktan sonra içine birazcık ekleyecektim.
Tarçın mı koyacaksın? He.
Evet, elmayla yakışıyor ya kendisi.
Elma ile tarçın tabii.
<laughs>
Başka ne yakışır elma ile?
E, elmayla ne yakışır? <laughs>
Düşün. Geliştir bak. O kadar damak tadın.
E, damla sakızı olabilir mi? Ben aynen.
Damla sakızı yazmış zaten abla. Ama koymamışsın sen.
Başka? Yok, koydum koydum.
Koydun mu?
Ben koydum.
Nasıl koydun damla sakızını?
E, buzlukta biraz dondurdum. Daha rahat dövebilmek için.
Vay.
Dövüp
Ama bu çok e, kıymetli bir e, ipucu.
Evet.
Çünkü muhallebiye sakızı atınca en son kaşığa yapışıyor, tencereye yapışıyor. Bir türlü eşit içeri dağılmıyor. Buzluğa koyup sonra havanda dövdün demek ki.
Şimdi bu şimdi bu damla sakızı e, bununla çalışırken bununla çalışırken birkaç modelde çalışabiliriz.
Buyurun hocam.
E, bunu dışarıda poşette muhafaza edersek eğer ve normal oda sıcaklığında muhafaza edersek dövdüğümüz zaman kırılır, ezilir ama birçoğu buradaki dövdüğümüz havanın sağına soluna kenarına yapışır ister istemez. Sonra onu kazımak zorunda kalırsınız. Kıymetli de bir ürün. O yüzden bunu derin dondurucuda muhafaza edin. İyice donsun. Ondan sonra zaten aynen taş gibi üstünü böyle derin dondurucudan çıkarttıktan sonra çıt çıt vurduğunuz zaman kristallerine dağılıyor.
direkt kırılıyor.
Hiç böyle dövüp ezmekle uğraşmıyorsunuz. Çünkü sakızsal bir donmuşluk var.
Buraya da yapışmıyor o zaman.
Hiçbir yere yapışmıyor. Direkt olarak alıp pat diye atıyorsunuz.
Tuz gibi serpebiliyoruz o zaman.
Aynen öyle.
Bir de ben şimdi ağzıma bir tane attım. Her zaman bunu öneriyorum. Bu damla sakızının standartı yok. Geldiği yere göre çok kuvvetli veya hiç kuvvetsizi var. Mesela bu şimdi benim tattığım Arda hiç kuvvetsiz. Yani korkmadan tamamı konabilir. Halbuki fazla kaçınca da zehir gibi oluyor.
Tabii. Çok acı olur. Çok çok acı olur.
Önce tadıp şiddetini anlayıp ondan sonra eklemek lazım.
He. Diyoruz ve yavaştan gidiyoruz.
Karıştırabilir. Gerçekten suratından anladım.
Tabii tabii tabii.
Bak şimdi acaba un muydu, erken mi çok mu, sakız mı?
Görevimizi tamamladık, gidiyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Kolay gelsin Tugay. Haydi hoşça kal.
E, ben e, bugün benim yaptığım içi dolgulu kek tarifinde e, elmaları bütün koyacağım kekin içerisine. İnşallah kekle aynı zamanda pişer e, ve bana zorluk çıkarmazlar. Tek dikkat edeceğim nokta bu.
Yarışmacılar hazırladıkları içi dolgulu kek tarifiyle bugüne kadar öğrendikleri teknik bilgileri gösterebilecekleri harika bir fırsat yakaladılar. Acaba günün sonunda tarifinin hem sunumu hem de lezzetiyle jüriyi etkilemeyi başaran ve en yüksek puanı alan yarışmacı kim olacak?
Tugay, senden bir şey isteyebilir miyim işin yoksa?
Tabii ki.
Şunu buzluğa uçurabilir misin?
Ne yapayım?
Buzluğa.
Yarışmacılar üç haftayı geride bırakarak bugüne kadar gelmeyi başardı. Her biri final heyecanını yaşamak ve büyük ödül için yarışmak istiyor. Ancak içlerinden bir kişi maalesef günün sonunda aramızdan ayrılacak. Bakalım jüri değerlendirmesinde son ikiye kimler kalacak ve hangi yarışmacı ver fırınaya veda edecek?
Nilgün ne yapıyorsun?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Çikolatalarımı yapmaya çalışıyorum.
Keklerin pişti mi senin?
Evet.
Wow.
Burada.
Fırında çıktı, ben başka bir şey var <laughs> zannettim. Benimki de çok güzel kabardı yine.
Benim de güzel maşallah.
Nazar değdirmeyeyim.
Özge ve Nilgün'ün kekleri hazır. Tariflerinin diğer aşamalarını yapmaya devam ediyorlar. Bu arada Gökhan ve Tugay keklerini pişirmeye devam ediyor.
Tugay, elmalar ne alemde?
Pişiyor abi.
Pişiyor abi.
<laughs> Tatlı tatlı.
<laughs> Bayılıyorum sana ya. Pişiyor abi.
Bekliyoruz ha, çocuğu bekliyoruz yani.
Abi pişiyor be abi. Wow.
Çıtır daha pişmesi lazım onun.
Bir şey söyleyeyim mi? Elma pişmez, kek pişerse ne olacak?
Yok yok pişiyor ya. Ona göre in- ince ince oydum.
Korkutayım biraz seni.
Fizik kullandım. <laughs> Gerekli.
Duydun mu?
Ya.
Gerekli.
Kaba güç mü kullanacaksın? Ne yapacaksın?
Fizik ve kimya bilgilerimi kullanarak.
Gerçi pişmişe benziyor bile elmaların da.
<laughs> Pişer pişer ya.
Burada ne dövdün?
Damla tabii.
Damla sakız. Kekinde mi var?
Kremamda.
Hmm.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güzel güzel, gayet güzel.
Senin yaptığın nasıl bir şey? Hadi bize biraz tarifinden bahset. Bugün ne yapıyorsun Özge?
<laughs>
Şimdi aktüel gelmeden aktüeli gireyim ben.
Anlatmayacağım, sürpriz olsun.
<laughs> Hatta şöyle durayım. Bugün ne yapıyorsun Özge? Bize anlatır mısın?
Bir gün öyle değil mi? Kafama göre yapıyorum. Canım ne isterse onu yapıyorum.
Ee, son gün e, ne yaklaşıyoruz? Ee, Gökhan'la düelloya kaldın ve e, kazandın. Bugün de düelloya kalacağını düşünüyor musun? Birazcık ciddiyet. Başka bir şey değil yani. <laughs> Birazcık ciddiyet.
Ben sana böyle mi soruyorum?
<laughs>
Birazcık ciddiyet.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok heyecanlıyım. Yardımcı olur musunuz lütfen?
<laughs> Peki Özgü, kolay gelsin.
<laughs> Aynen hadi Özge, Özge kolay.
<laughs>
Yarışmacılar heyecanla içi dolgulu kek tariflerini hazırlamaya devam ediyor. Nilgün çikolatadan külahlarını hazırlamaya devam ederken Gökhan da kekini fırından çıkartıyor. Bakalım Gökhan sorunsuz bir şekilde bugün kekini kalıptan çıkartabilecek mi?
Yakaladım. Pastanın sosundan değil mi?
<laughs>
Nasıl anladım ama?
Ya ne yapsaydım?
<laughs> Uyanık. Tabii pasta ikinci seçilince. Testerlayayım ben onu. <laughs>
Testerlayayım.
Evet.
Testerla bakayım.
Acaba o mu iyiydi, bu mu iyi? Onun için merak ettim.
Ama iyi bu mu iyi? Bunu daha koyu yaptım çünkü.
Yorum yapayım mı?
Yap.
Yapmayayım mı?
Söyle söyle.
Daha güzel olmuş.
Sağ ol.
Gayet güzel gözüküyorlar ama yedikleri zaman ne diyecekler acaba?
Tamam.
Bence önemli olan o.
Beğenirler herhalde. Diye umuyorum.
Hmm, dokusu çok iyi. Dokusu çok iyi yalnız. Tamam. Kremamızı hazırlıyorsun.
Evet. Evet. Çikolatalarım da hazır. Birazcık kırılgan oldular ama <laughs> kalıbın küçüklüğünden.
O da bizim suçumuz.
Evet. Ben daha büyük bir kalıp istemiştim.
Bu ne diye çok merak etmiş olabilirsiniz.
Evet çok hem de.
Söyleyeceğim.
Evet bekliyorum.
Oku.
Nedir o?
Hemen söylüyorum. Ee, kremamın biraz daha çabuk soğumasını istiyorum ben.
Evet.
Ee, içecekleriniz dahil e, ıslak peçeteyle eğer sarıp e, buzluğa atarsanız çok kısa sürede buz gibi oluyorlar. Ellerim ıslak.
Olsun. Buyurun. Bakın görüyorsunuz.
Gökhan'dan enteresan bilgiler.
Bir okul ya, bir okul. Hep bir şeyler öğretiyoruz.
Evet, kesinlikle.
Hep bir şeyler öğreniyoruz. Kalıptan çıkartma anına mı geldim? Sağ ol hocam, çok mersi.
Rica ederim. Ee, birazdan çıkartacağım. Soğumasını bekliyorum.
Tamam.
Dünyanın en güzel opera kekini yapıyorum şu anda.
Islattın mı? Kahve.
Evet.
Islanmış. Uuu baby.
Boya badana yapılır.
Kreman yetecek mi? Biraz bol keseden daha kullanıyormuşsun gibi bir hissim var.
Yiyeceğiz. Yok yok, yetecek yetecek. Hop. <laughs> Hatta daha şey gözükelim.
Hmm.
<laughs> Şununla deneyeyim.
Ha filan. <laughs> Nasıl bu?
Hop.
Bunu dilimleyip servis edeceğim.
Tamam, üzerine zaten bir kat daha koyduğun zaman basıp bence düzeltecek zaten kremayı, değil mi?
Aynen. Onun için şöyle çok kenarlara götürmeden.
Tamam.
Hop.
Tamam. Şuradan taşıyacak bence.
Çok seviyorum böyle işleri. Bu tam bunun üstüne. Şurayı, şurayı azıcık alayım ya. Minnak alayım. Bunu koyuyoruz. Azıcık bastıralım.
Hmm.
Paris'i buraya getiriyoruz.
Evet, farkındayım.
Çok da kahve koymayayım. Arda Bey kahve sevmiyormuş. <laughs> Eyvah.
Yani Türk kahvesi daha çok gibi diyelim.
Bunu da birazcık ılık bıraktım emsin diye. Önceden yaptığımda ona hiç dikkat etmiyordum. Emmiyordu demek ki.
Aa.
Şimdi emsin. Şerbet gibi.
Islaklık kontrolü yapıyorum ben de. Tamam.
<laughs> Oldu mu acaba?
Kaç kat demiştin?
Üç kat.
Tamam.
Yarışmacıların kekleri hazır. Özge opera pastasını birleştirirken Nilgün de havuçlu cupcake'lerini kalıplardan çıkartıp sunum için hazırlamaya başlıyor. Bakalım bu arada Gökhan tarifinde ne durumda? Tugay elma dolgulu kekini fırından çıkartıyor.
Son on dakika.
Yarışmacıların sürelerinin bitmesine sadece on dakika kaldı. Her biri fırından çıkarttıkları kekleri sunum için hazırlamaya devam ediyor. Bakalım bugün hangi yarışmacı tarifinin hem görseli hem de lezzetiyle jüriden tam puan almayı başaracak? Yarışmacılar bir bir keklerini servis tabaklarına alıp sunuma hazırlamaya devam ediyorlar.
Ne istedin?
E, krema malzemeleri tekrardan buralara, buralara yetmedi.
Bitti galiba. Yetmedi mi?
Acilde olarak yapmam lazım.
Tugay.
<laughs> Ateşim çıktı.
Tugay.
<laughs> Efendim.
Yani.
Şuradan kesip şeklim bu deyip hani acaba <laughs> şey yapsam ya.
<laughs> E artık yapamazsan kremayı şuradan, evet aynen öyle.
<laughs> Şu, şuradan böyle üçgen kesip
Bunun içinde başka bir şey doldurabilirsin mesela.
en hızlı yine bu olur yani.
Şurada fazlalardan alıp buraya koyarsın veya.
<laughs> Malzemeden çalmayayım istiyorum ya.
Hemen gelsin. Hmm.
Hmm. O kadar da güzel olmamış canım.
Yani
<laughs> Şöyle şuradan kap- kalpler kalpler kalpler.
<laughs> artık hiçbir şey moralimi bozamaz. <laughs>
Kalp, şu, yani şu yüz ifademle o kadar da güzel olmamış ki demem hiç kimse inandırmadı bence.
E yani kesinlikle.
<laughs> Bol bol koyacağız değil mi?
Katılıyorum. Kaşıklarım kirlenmiş. Evet, hemen hemen hepsini koyacağım. Birazcık bırakacağım.
Tamam.
Üzerine sıkmak için.
Süs olarak kullanacağız.
Ezeceğim onu böyle.
Oo.
Üzerine bir gezdireceğim şöyle vişnemi.
Hiç iyi fikir değil. Hiç iyi fikir. Ya ağzımın suları böyle şuradan falan. Bazen yutkunmaktan öleceğim ya. Yutkunmaktan. Ne oldu? Yutkunarak öldü. Yok sağ ol, çok mersi.
Rica ederim. Siz tamamlamak ister misiniz?
Ciğerci kedisi. Ciğerci kedisi gibiyim ya. Böyle bir şey olmaz.
Sanırım yeterli olur.
Ha, tamam. Bir, kal- bir... <laughs> Nasıl da kibar. <laughs> Kibar bir de ya. Çok komik. <laughs> Sanırım yeterli.
Teşekkür ederim. Sanırım şunu daha şöyle az geldi şuraya.
Sanırım. <laughs> Ee, peki. Tamam.
Tamamdır.
En bolu şu taraf. Şuraya bir tane kürdanla yer işaretlesin.
Evet, e, Burcu Hanım yazacağım şuraya direkt.
<laughs> Nilgün'e ben bir gideyim bakayım ne yapıyor.
Peki.
İçi dolgulu muffinler. Bir de üstüne üstlük havuçlu.
Ve çikolata. Ve süt karameli. Siz.
Ha, en üstüne koyuyorsun öyle mi?
İçine koymadım. İçinde sadece krema var.
Tamam, en üstüne koyuyorsun.
Evet, üzerine koyacağım.